Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi tekrardan F C Mobile'da birlikteyiz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün her zaman olduğu gibi paketimizi açacağız. E, mutlu mutlu kadrolarımıza bakacağız. İlk başta Enis benim başımın etini yedi yedi yedi. Lige nasıl giriyorduk unuttum. Lige bayağıdır girmiyorum. Ee, Enis'in bir kadrosuna bakalım. Çocuk çok istiyor. Her videoda yazıyor. Ben de artık kıramadım. Bir bakayım. Hadi canım. yüz bir Neymar yapmışsın. Zaten stop şeyler okey. Defans tamamdı. O da okeydi. Raul koymuşsun. Raul iyi mi o zaman? Baya güzele benziyor Raul. Şutu yüz kırk beşmiş. Güzel kadro kardeşim benim. Mutlu ol, huzurlu ol. Her neyse arkadaşlar, e, ilk başta bu şekilde giriş yapmak istedim. Artık videonun yorumlarına yazarsın Enis kardeşim. Her neyse. Bugün arkadaşlar. Oha bak yine gitti ekran. Oğlum bu niye böyle yapıyor? Her neyse. <clears throat> Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün e, paket açacağız tekrardan. Dün e, paket açmıştık. Bugün yine açacağız ve şu anda bin üç yüz abone olmama var ya, deli dehşet az kaldı. Nerede? Çok az kaldı.
Olsun arkadaşlar.
Yanlış bir yere girmiyorum değil mi? Tamam. Bir saniye. Şuradan şuna mı bakacağız?
Olsun arkadaşlar. Bugün paket
Aynen, çok az kaldı ya. beş yedi belki yedi mi? Dur şuradan hemen size göstereyim. <clears throat> Burada gözükmedi. doksan yedi aboneyiz şu anda. Öyle söyleyeyim size. üç abone kaldı. bin üç yüz abonede bildiğiniz gibi e, lig açacağız ve ligdeki arkadaşlarımıza kadrolar, kadrolarını yorumlayacağız. Aynı şekilde can hesabına istek atan arkadaşlarımıza da e, kadrolarını yorumlayacağız ve e, bundan sonraki bir videoda onu çekeceğim. Yarın bu videoyu izleyeceksiniz büyük ihtimal. Sonra biz bin üç yüz abone olacağız ve yarın geldiğim zaman da ben o videoyu çekip hemen direkt atacağım arkasına. Bilginiz olsun. Şimdi bugün yine video attım. Güzel like atmışsınız. Teşekkür ederim. Bu videoyu da aynı şekilde like, yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. <clears throat> Yorumlarınızı şimdi okuyalım. Abi çok videolarım var. Ne? Abi çok videolarım maalesef izleyemiyorum. Abone olmuşsun, tebrikler. Teşekkür ederim. bir milyon bir milyon üç yüz bin diyecektim. Hayırlısı olsun. İnşallah olur. <sighs> Abi antrenman aktarımı geldi. Ronaldo'nun antrenmanını aktar. Bir oyuncu Ronaldo'yu sat. seksen dokuz yeni Ronaldo al. Şimdi şöyle. Ee, bu, bu çocuğu satabiliyor muyuz ya? doksan sekiz, doksan kaçlık haliydi bu? doksan beşlik bir Ronaldo muydu bu? Takip listemde var mıydı?
doksan beşli şu an satabiliyoruz galiba. Aynen doksan beşli satabiliyoruz yüz yirmi milyona falan. Ee, öbür Ronaldo'lar da çok pahalı olduğu için ya Cruyff'u satıp o Ronaldo'yu satıp bundan alacağız. Ee, bakacağız şu an duruma göre ya. O Arda Güler istiyorum lan. Bilmiyorum, istiyorum ya. Neyse. Şimdi ben yorumlarınızı okumaya devam ediyorum. <clears throat> Ee, Ged, Gedi, Gedibul. Ben hep ismini okuyamayacağım. Sen kalp atmış, ben de kalp atıyorum. Teşekkürler. Seviliyorsun kral demiş Bahadır. Bahadur. Teşekkür ediyorum kardeşim. Canımsın abim, iyi ki varsın. İnşallah seni bir milyon abonede kutlarız. İnşallah kardeşim. Ee, aslında olay sayılar değil. Olay sizin olmanız. Gerçekten herkese çok teşekkür ederim. Bu arada video like atmayı lütfen unutma. Bak geliyorsun kanka, bir tane şöyle tık diye tıklıyorsun. Bitiyor. Ve ne oluyor biliyor musun? Ben para kazanmıyorum bundan. Ben sadece mutlu oluyorum. Şimdiden teşekkür ederim. <clears throat> Abi ya şu like miktarını arttırsan iki yüz like az değil mi ya? Şöyle bin like olabilir. Hadi canım. Ne diyorsunuz, yapabilir miyiz onu? Eğer ki bu videoya iki yüz elli, hadi arttıralım biraz. iki yüz elli like gelirse ben gideyim bundan alacağım bu sefer. iki yüz elli like gelirse Mascherano'nun iki tanesine bu kadar para vereceğim. Hadi bakalım, bu da challenge olsun. Sonra zaten ee, bakacağız. <clears throat> Teşekkürler abi. Senin sayende oyuncuları satıp sahibi kaldım. Para para arttı, üstüne yüz bir Kane aldım. İkili santrafora geçtim, yüz bir gen oldum demiş. Hayırlı olsun kanka gerçekten. E, yüz bir Kane. Acaba şutu nasıldır onun? Neyse. Hayırlı olsun. İlk abim demiş. Özgün, teşekkür ederim kardeşim. Like atmamışım. Hayırdır? Abi günde <clears throat> bugün de doksan yedi Rice çıktı. Kanka sen Orhan sen acayip bir şanslısın bak. Her videoda zaten bir şey çıkarıyorsun. Yapma. İnşallah ben de çıkarırım bugün. Abi ne zaman aboneler vs atacaksın? Şimdi bugün e, bu videoyu çekeceğim. Yarın geldiğimde büyük ihtimal bin üç yüz abone olacağız. bin üç yüz abonede de e, lig açacağım. Lig açtıktan sonraki bir videoda e, kadro yorumlama olaylarına gireceğiz. Kadro yorumlama olayından sonra asıl hesabımla e, bir vs atacağız. Ödüllü olabilir. Şimdiden söylüyorum. E, V S atacağız ve sonrasında öbür hesapla atacağız falan filan derken siz de bu arada yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtin. Ona göre hareket edelim. Unutmuşsun bak bay bak en iyisi unutmadım. İlk, videonun ilk başına baktım oğlum, daha ne istiyorsun? <clears throat> Evet, bir tane şundan alalım bugün. Ben almadan girmişim videoya. Ee, öne çıkanlardan. Şundan alacağız. Her videoya yatırma yap- yapmak zorundayız çünkü şaka. Şaka. Ben direkt alıyordum. Ne yapacağız bunu?
Ee, ben o zaman ne yapayım biliyor musunuz? Ben direkt buradan alayım. Telefondan alayım girebileceksem eğer. Orada da konuşalım arkadaşlar. Sizler de yorum fikirlerinizi, yani video fikirlerinizi e, yorum olarak belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten e, şu an girmeyebilir hesap, bilmiyorum ama bakacağız. Şuradan almam gerekiyor. <clears throat> Bu arada V S videolarında tamam. V S videolarında şey yapacağım. Telefonu bağlayacağım. Telefonu bağladıktan sonra da e, şey yapmayı düşünüyorum. Oğlum ne reklam verdim bu kadar. Heh. Şey yapmayı düşünüyorum V S videolarını. Telefonla oynamayı düşünüyorum. Çünkü ben normalde oynasam bilgisayar oynatırım. Ya kolla oynanmıyor çünkü. Ve almış bulunmaktayız şu anda. Aldık aldık. Aldık değil mi? Yes. Okey. Hemen tekrar buna bağlanalım. Tamam. Şuradan çıkalım hemen. Tamam, okey, giriyoruz şu an. Ve görmüş olduğunuz gibi bin F C pointimiz şu anda Mehmet Berat bana şu anda istek atmış. Bana. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şimdi güzel bir paket açalım. Burada doksan beşlik bir e, Tots vardı. Aynen doksan altılık bir Tots var burada. Güzel bir şey çıkabilir. Umarım iyi bir şey çıkar buradan. doksan altı doksan dokuzluk güzel paketimiz var. beş yüz, iki yüz daha yedi yüz ediyor. Kalan üç yüze de bir şeyler açacağız. Bakalım ne açabiliriz şuradan. dört yüze bundan açabiliyormuşuz. iki yüze de şundan yok. üç yüze. Neyse üç yüze kalsın artık, yapacak bir şey yok. Ee, takaslara hiç gitmeyeceğim bu sefer. Bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt bundan başlayacağım abi. doksan dört doksan dokuz. Direkt. Ah. Ah, şeyle açabilirdim. Her neyse, problem yok, problem yok. Bu videoya like atan kardeşlerim için açtım abi. Ben bunu tanımıyorum. doksan dört. Kafi. doksan dörtlük. Başka açamıyoruz değil mi bundan? Keşke şu üç bini açsaydım ya. Neyse. Olacağı varmış diyelim. Olacağı varmış diyelim ve e, bir tane de şu yedi bin beş yüzlükten müsaadenizle <clears throat> açıyorum. En sonunda doksan altı doksan dokuzu bir patlatacağım. Oradan da Ronaldo'yu bir çıkaracağım baba. Buradan da Bellingham'ı bir çıkardım. Kim bu? S L O İngiltere. Kvaratskhelia mı? Foden mı? doksan üçlük Foden. Foden ama doksan üçlük işte. Oğlum şu Gullit çıksa var ya. Üf. Direkt. Direkt Cruyff Ronaldo'yu sat. Yeni Ronaldo al. Tek santrafora geç. Gullit'i ortaya koy falan filan deyip girerdim yani, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi en son artık videomuz kaç dakika oldu? Çok uzun tutmak istemiyorum videoları. dokuz dakikalık bir videomuz var.
Buradan tek istediğim sanırsam şu ya. Başka hiçbir şey değil yani. Şu çıksa var ya dünyanın en mutlu insanı olabilirim ve inşallah çıkacak. İnanıyorum çıkacağına ama ondan önce bir takasa bakmak istiyorum. Öyle hissettim. <clears throat> Ee, bunları istemiyorum. Buradan bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Şunlardan yapabiliyoruz galiba bu sefer. Ama Leo'yu falan vermek istemiyorum. Ee, bunu vereceğim. Bunu vereceğim. Stoperlerim şu anda iyi. Bastım abi ve direkt direkt açtım. Hiç bilmiyorum ama tabii ki like atan kardeşlerim. Biliyorsunuz like unutmayalım arkadaşlar. doksan beşlik doksan beşlik doksan beşlik iyi değil ya. Hiç iyi değil. Şunu da açalım. Ve en son artık onu açacağız. Güzel. Şimdi artık mağazamıza gelip buradan doksan altı doksan dokuzluk o güzel paketi sizinle birlikte açacağım. Bu da iyi olur ya. Uf, bastım. Bastım ama sadece biraz beklemek istiyorum. Yani bura okey. Ve şu anda sadece bir tık beklemek istiyorum arkadaşlar. Şu anda iç huzuru <laughs> Kung Fu Panda izlenebilir. İç huzuru bulmamız gerekiyor. İç huzur. İç huzurun ne olduğunu biliyor musunuz? Tabii ki Cristiano Ronaldo. O yüzden Cristiano Ronaldo'muz hayırlı uğurlu olsun. Van Dijk de olur. Sağ kanat. Malen mi? <clears throat> Kaf. Yapacak bir şey yok. Diyecek bir şey yok. Olsun, yapacak bir şey yok gerçekten. Ee, elimizden gelenin en iyisini yaptık. Ee, bu şekilde savaştık. Ve en son çare tekrardan takaslara girip, e, bir şey kovalamak. Günlük seçimlerden değil de Tots'lardan artık bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Bir devrin sonu bunlardan boş iş. Bunlar da boş iş. Şundan bir tane açabiliriz gibi geldi bana. Foden'ı da vermeyeyim ya. Şunu ver. Şunu değil, bunu ver. Belki bundan Ronaldo'yu çıkarız. doksan birlik mi doksan üçlük mü? Ve çıktı arkadaşlar, gördünüz. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz sonuna geliyoruz. Tekrardan e, bugün Malen çıkardık yine. Öbür çara da çok çıktı Malen. Bu çara da çıktı. Vallahi anlamadım ya. Şimdi ben e, gen aktarımını nasıl yapacağım? Mahrez'e mi bassam hepsini şu anlık? Da şimdi gen aktarım şeysi falan biter miter.
Ben onu bir araştırayım ya da bir yorumlara onu belirtin arkadaşlar. Ben ona göre Ronaldo'yu Mahrez'e, Mahrez diyorum hala, Martinez'e ee, aktarayım. Sonra bu Ronaldo'yu satayım. Sonra Cruyff'u satayım. Sonrasında tek bir Ronaldo alayım. Ee, sonra bütün her şeyi ona basayım falan filan diye gideriz. Ne diyorsunuz? Bence olur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Böylelikle izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.